Çok kıymetli İYİ Parti'nin cefakar üyeleri, hepiniz hoş geldiniz. Bugün demokrasinin tıkanan kanallarını açmak, milleti elli artı bir sıkışmışlığından kurtarmak ve iki kutuplu siyasette konuşulmayan özne milleti tekrardan konuşulur hale getirmek için önce millet, önce millet, önce memleket diyenler olarak buradayız. Tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Ben inanıyorum ki İYİ Parti vizyoner adaylarıyla kazandığında biz kazandık demeyecek. Biliyoruz ki Yalova kazanacak. Biz kazanacağız demiyoruz. Yalova kazanacak iddiasıyla giriyoruz. Bunun için de e, bugün e, çok kıymetli iki tane e, aday adaylığı müracaatı var. Sizlerle bunları paylaşmak istedik. Altınova Kaytazdere Belediyesi Başkan aday adayı Tarık Bağdat. Başkanımız tekrar hayırlı uğurlu olsun. Adaylık müracaatını bizlere yaptı. Aday adaylığı müracaatını. Ee, bizler de kendisine hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Sevgili başkanım, siz de fotoğraf karesine gelirseniz buyurun siz takdim edin. Ben sizin yanınızda durayım.
Şöyle duralım başkanım.
Buradayız.
Sevgili başkanım, sözü size verelim.
Teşekkür ediyoruz.
Böyle bir iki kelime söylemek isterseniz sizi dinleyelim.
Başkanımızın da takdir ettiği gibi, daha önce söylediği gibi Kaytazdere'de zaten iki partili bir sistem vardı. Sıkışmışlık vardı. Halkımızın da bu, bu konuda bir teveccühü vardı, beklentisi vardı. Biz de halkımızın, vatandaşımızın beklentisini dinledik. Ve bu dönem içerisinde hani doğru projelerde vatandaşımıza gerçekten hizmet edecek bir belediyecilik anlayışıyla kadrolaşmayı ve düzenlemeyi yaparak aday adaylığına başvurduk.
Sevgili başkanım, Tarık Bağdat kimdir? Belediyecilikten anlar mı? Biraz da bize böyle biraz da şifreler verirsek basın mensuplarına.
on dokuz Şubat bin dokuz yüz yetmiş dört, bin dokuz yüz yetmiş dört Kocaeli Karahisar doğumluyum.
Ee, İlk orta ve lise eğitimi yine şeyde tamamladım, Karamürsel'de. Akabinde eğitim için Karamürsel'den ayrıldım ve hayatımı İstanbul'da kurguladım. Uzun yıllar e, değişik şirketlerde, yurt dışı, uluslararası, uluslararası olmayan ulusal şirketlerde yönetici pozisyonunda ve kendi şirketlerimde çalıştım. iki bin on altı yılı sonunda Kaytazdere Belediyesi'nin bulunan şirketine, belediye şirketine müdür olarak atandım. O dönemden sonra belediyecilik hizmetlerinin içerisinde aktif olarak yer aldık. Yine artık kurgumuz benim e, Ankara'daki bakanlıklardaki başvurular, vatandaşın e, isteklerini karşılamak ve belediye şirketinin işlerlerini devam ettirmekti. Bir çocuk babasıyım. Aynı zamanda e, Uluslararası İlişkiler Bölümü mezunuyum. Diyeceklerim bu kadar başkanım.
Teşekkür ederiz. Hayırlı uğurlu olsun. Buyur başkanım. Tekrardan tebrik ederim. Hayırlı uğurlu olsun. Bir yanımda Yalova Merkez İlçesi İl Genel Meclis Üyesi üyeliğine aday adaylığı müracaatı yapan sevgili doktorumuz veteriner Ahmet Bahadır Kılgın. Başkanım hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ederim.
Allah utandırmasın.
Teşekkür ederim.
Başkanımın da dosyasıyla da belki bir fotoğraf. Buyurun size.
Şöyle buradayım. Bir daha alıyorum.
Başkanım, buraya da bakarsak.
Tamam.
Teşekkür ederim.
Sevgili başkanım kuruluşundan beri partimizin çeşitli kademelerinde e, görevler almış. Merkez ilçe başkanı iken yöneticimdi. İl başkanı iken de yöneticimdi. Kendisinin bu partide emekleri çoktur. Allah çıktığı yolu hayırlı etsin. E, şehrimize hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Buyurun başkanım, biz sizi sözü bırakalım.
Evet. bin dokuz yüz yetmiş altı Erzincan doğumluyum. İlk orta ve lise öğrenimini İskenderun'da tamamladıktan sonra doksan sekiz, doksan üç doksan sekiz yılları arasında Uludağ Üniversitesi Veteriner Fakültesi'nde okudum. Aynı yıllar arasında Eğitim Fakültesinden İlköğretim Öğretmenliği sertifikası aldım. iki bin yılında şahsıma ait Bahadır Veteriner Muayenehanesi'ni açtım ve halen daha işletmekteyim. Ee, Avrasya Kültür ve Şiir Edebiyat Derneği'nin şair üyesiyim. Aynı zamanda iki bin on yedi yılında antoloji kitaplarında da eserlerim mevcuttur.
Tabii ki, tabii ki başkanım. Yalova'nın köyleri sizi tanıyor.
Evet, Yalova'nın köyleri, e, uzun yıllar burada hizmet etmiş olarak bütün, e, girip, e, girmediğim bir nokta kalmadı diyebilirim. E, özellikle İl Genel Meclisi adaylığını seçmemin amacı da bu. E, taşradan gelen oylarla ilgili, e, bazı taleplerde değerlendirmek üzere bu adaylığı girmiş bulunuyorum.
E, izin verirseniz bir konuşma metni hazırladım, okumak isterim. Değerli başkanım, yönetim kurulu üyelerim, İYİ Partimize gönül vermiş kıymetli iyiler, değerli basın mensupları. Kurulduğu günden bugüne kadar çeşitli kademelerinde görev aldığım Cesurlar Hareketi İYİ Parti'nden otuz bir Mart iki bin yirmi dört mahalli idareler seçimlerinde İl Genel Meclisi üyeliği aday adaylığım sürecini hepinizin huzurunda başlatmış bulunuyorum. Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında atamızın kenti Yalova'mızın her geçen gün katlanarak artan sorunlarına çözüm üretmek için buradayım. Burada olmaktan gurur duyarım. Neden mi İYİ Parti'den adayım? Medeniyet yolunun taşlarını cesurlar döşer. Bu sebeple İYİ Parti'den adayım. Halkın iradesini ve isteklerini bir kenara koyan istibdat sistemine karşı hürriyeti ve demokrasiyi savunduğu için İYİ Parti'den adayım. Karşılaştığı her türlü tehdit ve karalama kampanyasına karşı elif gibi dimdik duran bir genel başkana sahip olduğu için İYİ Parti'den adayım. İşçimizin, çiftçimizin, memurumuzun, esnafımızın, emeklimizin ve gençlerimizin, velhasıl bütün vatandaşlarımızın gelişmiş ülkelere oranla özlük haklarında geri kalmalarına sebep olan mevcut iktidarın yanlışlarına dur diyebilmek için bu partiden adayım. Milletini ve vatanını seven partimize gönül vermiş her bir bireyin gücüne güç katmak için İYİ Parti'den adayım. Günü kurtarmak için gündem değiştirenlerin ve halkımızın sorunlarını konuşmaktan kaçınanların karşısında olduğu için İYİ Parti'den adayım. Geleceğimizin teminatı olan gençlerimize aydınlık yarınlar sunabilmek için İYİ Parti'den adayım. Ekonomik sıkıntılar sebebiyle zor günler geçiren toplumumuzun tutunacak dalı olmak için İYİ Parti'den adayım. Proje ithal eden değil, proje üreten bir güç olduğu için İYİ Parti'den adayım. Yüreğindeki sese kulak veren her vicdan sahibi bireyin meclisteki sesi olmak için İYİ Parti'den adayım. Hepinizi saygı ve sevgilerimle selamlarım.
Bir adaylarımızla isterseniz bir toplu fotoğraf verelim. Buyurun. Gel. Ben süreç hakkında da kısa bir bilgilendirme yapayım. Buyurun efendim. Ee, toplantımızı Kasım'da başlayan aday adaylık süreci yirmi iki Aralık iki bin yirmi üç tarihine kadar devam edecektir.
E, daha sonra adaylaştırma süreci başlayacaktır. Bizim partimiz için bu süreç birazcık daha uzun ve diğer partilerden de daha sonra oluşacaktır. Bu anlamda da e, bugün ilk müracaatlarını yapan e, belediye başkan aday adayı arkadaşıma ve il genel meclis üyesi aday adayı arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Kendileri de bir kıvılcımı, bir e, ateşi yakmış oldular. İnşallah onların ayakları da uğurlu gelir. Partimizde liyakat sahibi ve bilgi birikimi olan insanlara yer vermeye her zaman özen gösterdik. Bugünden sonra da böyle olacaktır. Bizim derdimiz Yalova'nın kazanacağı, milletin kazanacağı bir sistemi oluşturmak. Bundan da kimsenin şüphesi olmasın. Biz herhangi bir partinin kaybetmesi veya kazanmasıyla ilgilenmiyoruz. Bizim ilgilendiğimiz tek bir konu var. İYİ Parti'nin ve İYİ Parti'nin adaylarının kazanması. İYİ Parti adayları kazandığında da Yalova'nın kazanacağına inanıyoruz. Bugün herkes, özellikle Genel Başkan'ın biz yirmi altı Ağustos'ta Afyon Kocatepe'deki açıklamasından sonra e, televizyonlarda e, izliyor ve şahit oluyor. Nasıl bir e, İYİ Parti'nin üstüne çullanıldığını görüyorsunuz. Bunun tek bir sebebi var. Üçüncü yol demesi, ayrı bir yol demesi. E, o gün elli artı birin e, bu insanlara, Türkiye'deki yaşayan insanlara, bu halkın insanlarına bir eziyet olduğunu, bir kutuplaştırma olduğunu söyleyen Genel Başkanımıza birinci ağızdan e, olur mu öyle şey diyenler, şimdi kendileri bunun ne kadar e, yorucu bir sistem olduğunu, ama onun yorgunlukları koltuğu bırakmamak üzerine kurulu. Genel Başkan'ın elli artı bir itirazı koltuk değil. Milletin sesinin duyulmasıdır. Bu anlamda da hepinizin huzurunda milletin sesini, sesini duyurmak için çalışacağımıza da ayrıyetten söz veriyoruz. Tekrardan e, hepinize teşekkür ediyoruz kendimize.